Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sandık Kokusu'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Reha karakterinin vedası tabii ki de Karsu'yu nasıl etkileyecek? Karsu ve Reha önümüzdeki bölümlerde tekrardan olma ihtimalleri var mı? Tabii ki de böyle bir ihtimal olmadığını biliyorsunuz arkadaşlar. Peki önümüzdeki bölümlerde en çok merak edilen konulardan birisi ise Sandık Kokusu dizisinde Bora ve Karsu cephesinde yaşananlardı. Biliyorsunuz arkadaşlar, ışıkların sönüşünü fırsat bilen Karsu ve Reha yanaştılar, yaklaştılar. Tabii ki de bundan sonra neler yaşanacak öpüşme olayından sonra dediğim gibi arkadaşlar Karsu ve Bora cephesinde, Reha demişim arkadaşlar. Karsu ve Bora cephesinde önümüzdeki bölümlerde tabii ki de ilk etapta utangaçlık olacak. Özellikle Karsu tarafından. Tabii ki de ilk başta bu olayı tamamen hani hiçbir şey olmamış gibi unutturmaya çalışacak. Tabii ki de Bora bu fırsatı değerlendirmek için, yani tekrardan Karsu'yla yakınlaşmak için ben açıkçası bu olayı tekrardan açacağını ve bu işin adını koyalım diyeceğini düşünüyorum. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.